Cuma Antalya yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Cuma gününde Antalya'da yedi, akşamda İzmir'de altı koşulu yine heyecanı yaşayacağız. Perşembe gününde de İzmir'de altı koşu vardı. Kocaeli'de dokuz koşu vardı. Yarışlar tamamlandı. Bakalım Cuma gününde şanslı olabilecek isimler, bizim karşımıza gidişata göre çıkan en şanslı isimler kimler olacak? Ben elimden geldiğince Antalya'da yedi koşulu programda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Her daim bu oyunun keyif tarafında kalmayı unutmayın. Diğer hipodromlardaki doğu illeri hariç tüm şanslı isimleri öğrenmek, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kurgularınızı da oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesinin içinde yer alıp heyecana ortak olabilirsiniz değerli dostlar. Perşembe İzmir yarışlarından sizlere bahsetmiştim. İlk koşuda Varlık Şah koşuyu ikinci tamamladı. İkinci koşuda Can geldi. Can'a gelip kazandı. Üçüncü koşuda üç numaralı Çelik Kalkan Pıtır'ın önünde kazanma başarısı gösterdi. Ters pistleri iyi koştuğunun da bir kez daha kanıtını ortaya koydu. Lavender istediğimiz şekilde hamlesini doğru yapıp kazanan isim oldu. beş numaralı No Regret ben geri döndüm dedi. Son koşuda da kazanan isim Dabbe oldu İzmir'de. Kocaeli'nde de altılı ganyan, özellikle ikinci altılı ganyanda daha çok favorilerin geldiği bir oyun oldu. İlk altılı ganyanda da doğru kurgularda özellikle Siestra tekini atınca belki de birçok dostumun Gür Obası ile birlikte ikinci altılı ganyanda e, şanslı olduklarını görebildik. Birinci altılı ganyanda en azından yarın İzmir'i e, birinci altılı ganyanda denk getirenler iki yüz lira gibi ikramiye ile yarın İzmir'i, Antalya'yı daha rahat oynayabilirler. Ama hep söylerim, bazen altıda altının peşine düşmek zordur. Doğru oyun, kilit oyun her zaman sizleri zafere götürür. Yedili plase çok kıymetlidir. Özellikle Hasan Dolmaz'la at yarışlarına iştirak edip doğru gidişatı takip etmek istiyorsanız bilin ki o atların birçoğu en kötü ikinci olurlar. Olamasalar da üçüncü olurlar. Elbet en geri de gelirler. O da işin tadı tuzu. E, bu işi biliyoruz diye iddia etmiyoruz. Sadece gidişatı iyi biliyoruz. Gidişatı da doğru güne denk getirdiğimizde bugüne kadar bu aileyi nasıl birlikte tuttuysak bundan sonra da doğru gidişatlarda tutmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Değerli yorumlarıyla katkı sağlayan dostlara teşekkür ediyorum. Ümit abi yazmış. Yeniden aramıza katıldı bugün Ümit abi. Biraz ara veriyor Ümit abi. Şöyle bir ay dinleniyor, kafasını topluyor. At yarışlarından belki uzaklaşıyor. Ee, sonra tekrar aramıza e, katılıyor. Eralp Bey hayırlı akşamlar demiş. Şakir abim yazmış. Selam, güla, selamünaleyküm güzel insan demiş. Ümit Keleş kardeşim seni takip ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz demiş. Teşekkür ediyorum. Yakup kardeşim yazmış. Yine kurguyu doğru yaptık demiş. Vallahi Yakup bugün Kocaeli'nde yedili plasayı elli kuruşa bulmuş. Yani Yakup e, geç katıldı ama işi erken çözen kardeşlerimizden. Özüm Karabay canım abim saygılar. Teşekkürler. Burak Özbudak İzmir ve Kocaeli çifti aldık. Bugün emeğine sağlık Hasan Bey demiş. Burak Bey'e de selamlar. Remzi Akıncı, Zeki Özyeter. O da emeğine sağlık seviliyorsun demiş. Adem Coşar, Hasan Bey samimiyetin yeter. Bugün yüz misli Kocaeli'de plase buldum. Galatasaraylı olarak Fenerbahçe berabere kaldı. E, mutlu bir akşam, saygılarımla Allah'a emanet olun. Icardi Show. Evet, Galatasaray e, gerçekten e, dün biraz e, nasıl diyeyim kaybedebilirdik. E, pozisyonları atabilirdik. Ama bugün Fener'i doğradılar. Onu da söyleyeyim. Biraz önce on dakikasını izledim maçın. E, birkaç pozisyonda zaten Ali Palabıyık ülkemizin en kötü hakemlerinden biri olduğunu artık bütün taraftarlar biliyorlar. E, Fenerli arkadaşlara da geçmiş olsun. E, bence doğrandılar ama Galatasaray'da emin adımlarla şampiyonluğa takımımız ilerliyor. Icardi de klasını konuşturuyor. İnşallah iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda da Galatasaray'da forma giyer. Ümit abi E Y T çıkarsa benden bıkarsın demiş. Ümit abiye selam olsun, inşallah E Y T'de çıkar diyelim. Evet sevgili dostlar, yorumları okuduk. Yavaş yavaş geçelim yedi koşulu programa. Canlı yayına gelen dostlarımın beğeni butonlarına basmasını da her daim olduğu gibi rica ediyorum. Şu an canlı yayında elliye yakın dostumuz var. Hepsi sağ olsun var olsun. Kısa zamanda da olsa canlı yayına geliyorlar, katkılarını gösteriyorlar, dinliyorlar. Kaçıran dinler de gün boyuncaki istikrar uzun zamandır sürüyor. Bu yüzden YouTube'da şu an bu videoyu her izleyen binlere bir kez daha teşekkür ediyorum ki Hasan Dolmaz'ın her daim yanında durduğunuz için. Birinci koşu start aldı son yarışında denizde yüzen. Malum o gün çok yağmur yağdı. üç numaralı King of the Win bugün bana göre normal pistte gerçekleşebilir. Hafif tatlı yağmur gözüküyor İstanbul'da da, İzmir'de de, Antalya'da da ama inşallah çok aksi bir durum olmaz. üç numaralı King of the Win de bana göre sentetik pistte son yarışını ölçü almazsak iki kez kazanmış bir isim. Bugün de en yakın rakibi ki henüz kendini bulamasa da iki numaralı Elikon. Bugün Mustafa Çiçek tercihi izliyoruz ki özellikle Antalya yarışlarında Mustafa Çiçek'in Performansı bizler adına da e, kritik olacak. Bakalım üç numaralı King of the Win mi yoksa iki numaralı Elikon mu kazanacak? İzleyelim, görelim. Geldik altılı ganyanın ilk ayağı, günün ikinci koşusuna sevgili dostlar. Start aldığı son yarışına bu piste gelip o gün için bana göre çok kolay kazanan, o günde herhalde yanlış hatırlamıyorsam şablona tek yazmıştım. Beni yanıltmayan bir numaralı Çınar Bey Antalya'yı sevdi. Ardından gitti İzmir'e, yeniden hazırlandı. İki haftaya yakın bir ara verdi. Bugün de üzerine Mustafa Çiçek'i aldı. Yarış gidişatına baktığımızda da ön tarafa yakın gidip düzlükte arkadan gelebilecek rakiplerine direnmesini beklediğim bir numaralı Çınar Bey bana göre adının hakkını verip aldığı yaşla çınarlığını gösterip koşuyu kazanmaya yakındır. Tabii ki inandığınız atlar varsa bana göre altılı ganyan zor yarışta başlıyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü performanslarında günü gününü tutmayan rakipler olduğu için hiç ummadığınız bir atta gelip hepimizi sarsabilir. Dikkat edin. Nihat Güney iyi akşamlar, Hasan Bey iyi yayınlar dilerim. Nihat Bey'e de selamlar, teşekkürler değerli katkıları için. Geldik üçüncü koşu. üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesini izleyeceğiz. Yarış hazırlıklarında sağlıklı görünen, özellikle ilk koşmuş olduğu yarışında önde hayli preste kalan, tavuşanlık yapınca o gün için duran, ardından yaklaşık iki buçuk ay ara verip bugün Antalya pistine gelen, İzmir'de hazırlanan, ayağına çabuk olduğunu idmanda dahi gösteren, bugün de beyaz bayrakla birlikte dinçliğiyle çabukluğunu kullanıp sonları da etkili koşacak olan dört numaralı Dream Dust Mustafa Çiçek'e belki bir üçlü ganyan, belki de bir çifte yaptırabilir. Birinci üçlü ganyanda Mustafa Çiçek izini bırakabilir. Olmazsa da ikinci çifte, birinci çifte de ikinci çifte mi oluyor? İkinci çifte de hayli şanslı olabilir. İzleyelim, görelim. Yarın Antalya'da şöyle bir program var. Bazı ayaklarda cesaret ederek iki at iki at ilerlerseniz, bazı ayaklarda da ararsanız şanslı olabilirsiniz. Çünkü birçok ayakta e, birer atların, yani ikişer atın şansı eşit, eşit gibi görünüyor. Bakalım ne izleyeceğiz değerli dostlar. Geldik günün dördüncü koşusu, üç yaşlı İngilizlerin on dört handikap mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Start aldığı son yarışında ilk kez kuma çıkan, bana göre çok kolay virajı dönen, çok da gelen rakibi de götürürcesine bir havası bulunan, bana göre de kolay kazanan. Bugün de adının hakkını verip kasırgayı estirmesini beklediğim bir numaralı Anadolu Kasırgası. Hani kağıda baktığınızda belki çim pisti daha iyi koşar gibi görünüyor ama ben kum pistteki aksiyonlarını e, çok beğendim. Bugün de bir numaralı Anadolu Kasırgası bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Doğru yerde kalması halinde de e, kazanmaya yakındır. Zaten kağıt üzerindeki rakipleri de aşikardır. İzleyeceğiz, göreceğiz.
Şakir abi hafta sonu hamsi pilav varmış. İnşallah Trabzonspor maçı var. Çok kritik bir maç. İnşallah futbol şansı da yanımızda olur. At yarışı gibi futbolda sevgili dostlar. Hani top e, bazen istemez, o kaleye girmez. At yarışında da öyledir. Hiç ummadığınız şekilde atlar anlık bir problem yaşar. O problemi yaşadığında istediği performansı göstermez. Bir hafta sonra bir bakarsınız yüz metre geri geldiği yarışta çok kolaylıkla daha iyi rakipleri de geçebilir. Neden diyoruz hep at yarışında gelmez diye bir at yoktur? Bu yüzden sevgili dostlar, atlar birbirini geçmek için yarışırlar. O gün kimin kafası kırıksa o daha formunu yükselterek yarışı kazanır. Engin Bilman, selamünaleyküm, teşekkürler. Şendoğan Ilgın, ilk ayağı kaçırdım. İki numara ne yapar demiş. Bülent valla kendi halinde dönüyor. Ben o at, bazı atlara uzağımdır. Bülent de uzak olduğum atlardan biri. E, yarın yazmam, çıkar gelir. At yarışıdır. Mustafa Yeni hayırlı cumalar, emeğine sağlık. E, tüm izleyenlerimizin cuması mübarek olsun. Yine yayın da sonunda da zaten her cuma olduğu gibi e, cumamızı da kutlayacağız. Ve geldik günün beşinci koşusu, Kekova Körfezi koşusu. E, malumunuz Antalya sınırları içinde Kekova Körfezi. Daha önce Adana'da çim pistte yapılıyordu bu yarış. Bugün sentetik pistte bin yedi yüz metre mesafede gerçekleşecek. Geçtiğimiz sene harbi desek daha doğru olur. Cumhuriyet koşusunu, e, dönemin en iyi koşusu Arap atlarına ait. O koşuyu kazanan üç numaralı Kıyıcı. Bugün ilk kez sentetik pistte çıkacak. E, rakibi de sentetik pistte hiç geçilmemiş ve Yiğit kardeş. O da Urfa'ya gitti geçtiğimiz günlerde. Yani enteresan bir yarış olacak. Başka bir isim gelir mi? Tabii ki gelebilir ama ben ilk şansı e, gerçekten özellikle baktım Kasım başından beri çok düzenli idmanlarla hazırlanıyor. Kolay kolay Arap atları biliyorsunuz. Kaysbert yavruları e, galop yapmazlar, sprint yapmazlar. Tatlı tutulurlar veya çok tatlı sprintler yaparlar. Kıyıcı ama uzun zamandır ayakları düz bassın, çok sağlıklı çalışıyor. Çok da iyi derecelerle hazırlanıyor. Yarın da ben koşacağım derse muhtemelen Yiğit kardeşi de yanına alıp fotoya kadar gidecektir. İnadını kullanırsa fotoya boynunu uzatacaktır diye düşünüyorum. Geldik günün altıncı koşusu, dört yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Start aldığı son yarışında sekiz yüzde hızlanan, beş gün önce Adana'da kum pistte iyi atları geçip kazanan. Bugün artık beyaz bayrakla birlikte daha iyi bir konuma geleceğini düşündüğüm dört numaralı Semih Star. Eğer önde tavuşan çıkmaz, Semih Star liderliği alır. Düzlüğe de lider çıkarsa bana göre Antalya'da geldiği ilk kez çıkacağı sentetik pistte beş gün araya rağmen inadını kullanıp fotoyu önde geçebilir. Kağıt üzerindeki rakipleri zaten ortada. Ben dört numaralı Semih Star'a bu koşuda ilk şansı veriyorum. Umarım düşündüğüm gidişat olur. Düşündüğüm gidişat olmazsa da mutlaka en azından yedili pleseden düşmemek için gayretini gösterir. Hep söylerim, yedili plese at yarışlarını doğru gidişatı anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinin en iyi oyunudur sevgili dostlar. Çünkü sizi kurtarır, unutmayın.
Önce kasayı dolduracağız. Sonra oyunlarda heyecana ortak olacağız. Bunu unutmayın. Ve son koşu kapanış mücadelesi. Antalya'da günü noktalayacağız. Akşam da İzmir'de heyecanı yaşayacağız. İzmir yarışları hafta sonundaki Adana, İstanbul, İzmir, Adana tüm heyecan yarışlar öncesi paylaştım. Ses kaydı. İdman pistinde beğenilen isimler at yarışlarının doğru gidişatı sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Doğru rengi sizler de at yarışında yaşamak isterseniz ailemizin içinde yer alabilirsiniz. Ve son koşu kapanış mücadelesi start aldığı son yarışında çok kez kapanan, belki de devrilme tehlikesi de geçiren, ona rağmen çok iyi koşan, artık ateşi yakıp odayı da ısıtacak olan son koşuya denk gelmesiyle belki de cazip getirdiğiniz bir oyunda son koşuda kazanırsa, eğer evdeyseniz odanın ateşi sizin nabzınızla birlikte yükselebilir. Oda ateşi de sonlarda günü keyifli açacak, belki de günü de keyifli kapatacak jokeyi Mustafa Çiçek'le bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Mutlaka inandığınız atlara yer vermeyi de unutmayın sevgili dostlar. Soyunun sürati olan kardeşlere sahip bir isim yarın büyük bir bomba patlatabilir ki üzerine de bana göre tempo yarışlarını çok iyi yapan bir kardeşimiz binmiş. Merak ediyorum neler izleyeceğiz. Soyu çok süratli, o yüzden soyuna çekebilir. Yalnız kalırsa, tavuşanlık yapan olmazsa Antalya'da büyük bombayı da patlatabilir ama en şanslı isim dokuz numaralı Oda Ateşi. Haydar Usta'ma selamlar. Karamürsel'i Adnan Düzen iyi akşamlar Hasan Bey yazmış. Bütçe aşmayın, kendinizden şaşmayın. Kral adamsın abim. Yedili plase günü kurtarır. Hayırlı cumalar demiş. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Cumanız mübarek olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin. Her zaman söylediğim gibi kalbiniz de temiz olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.